Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ARK başlayacağız. Şu aralar canımız çok fena ARK çekiyordu ve bir ARK serisi yapalım dedik, başlayalım dedik Berat'la. Berat'cığım hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Hepinize merhabalar.
Kanka burada Raptor var.
Doğdum şu anda.
Ben bir su kenarındayım ve karanlık.
Evet.
Şöyle ağırlığa vereceğim. Bir tane sunucuya katıldık. O şekilde oynayacağız. Öbür türlü PvP falan dönmez çünkü.
Sahilde misin sen?
Sahildeyim evet.
Allah Allah.
A few moments later.
Neyse.
Arno'nun burada ne işi var oğlum?
Allah'ım benim çok.
2 hours later.
Seni öldür.
Kafayı geldi şu an. Oha 145 seviye.
Yine mi öldü?
Çok güzel başladık evet. Kaçıyor. Burada da karna vardı. İçeri kaçıyorum ben, yeşil ışığa doğru kaçıyorum. Kanka burası kolay bölge değil miydi ya?
Bakalım bir.
<laughs> Karnonun ne işi var?
Yok ya. Ortası ne bura?
Ha. Bu kim lan? Aa Griffin.
Aa yakınım. Çok yakınım dur.
Ana Griffin mi lan bu?
Ya bu ejderha uçuyor lan.
Kanka Griffin o.
Ha, o ne ya?
Aa buldum seni.
Ya neredesin?
Ya ben soldayım lan. Arka ha.
Ya bak tek söylüyor mu?
Körüm kanka.
Bak bak burada burada. Tam karşımda. Bak lan. Bak.
Vallahi görmüyorum lan.
Oğlum nasıl görmüyorum? Bak bak görmüyormuş. <laughs> Kocaman şey görmüyor musun? Önümüzde.
Oğlum görmüyorum lan. Ha. Karno değil mi lan o?
Bu. Ha, oyun bug'lı mı? Nasıl karnı olamaz o? Bak bayağı devasa o.
Kanka.
Vay canına! Ne diyor bu?
Kanka sen şeyi gör ya. Aa, onun altında karno var. Ben hem T-Rex var hem karno var.
Aa T-Rex'i de gördüm kuyruğunu şimdi gördüm evet. Evet. Kanka hava yavaştan hava açılmaya başladı artık.
Allah Allah odun gelmiyor. Ha geldi. Narko çok iyi veriyor kanka. Bekle şeymiş bu.
Çarpanlı sunucuda oynuyoruz X'li.
Harika bir şey ya.
Yani öbür türlü bir kayıp yaşadığımız zaman sıkıntı oluyor. Çakmak taşı lif.
20 tane metal geldi taş kazarken. <laughs> 40 metal. Kanka OP ya. Sen görüm nereye vurdun ateşi?
Kurmadım daha. Heh. Kurayım gel.
Tamam. Çakmak taşı atsana bir tanecik.
Al bakalım. Bir tanecik mi? Al.
Kafi.
Al canım benim, yarısı.
Varsa daha fazla alabilirim. Eyvallah.
Yarısını. Bir de şöyle bir şey var ki koymuyor bu arada, biliyor musun? Yani ağırlık dolmuyor. Çok mistik bu 5x 10x'li sunucular. Ki 100x'li sunucular var.
Benim bir yumurta. Ne? Tinto meyve tohumu. Boş boş şeyler bunlar.
<laughs> Boş boş şey. Stardew Valley mi oynuyoruz oğlum?
He ya. Nereye kuracağız? Hızlıca bir kurulumumuzu yapalım.
Ayakkabı 2x, eldiven 2x. Ha.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Tuzak koymuşlar. Buna giren enayiler var mı ya?
Al şunu. Kanka bu tuzak değil, kafes.
Tuzak koymuşlar buraya. Ha. Birinci kapanıyor mu?
Bak mesela seni bayılttık. Mesela seni bayıltıyorlar kanka. Bunu içine sokuyorlar, sonra kapatıyorlar.
Mızrak yaptım ben.
Kanka şu palmiye var ya, bak şu karşındaki şey, ona dalak mı?
Bir tane hayvan alır mıyız? Ben onu düşünüyordum biliyor musun? Atayım mı kafasına?
Ne kadar bencil var.
Kanka dur kaçmasın. Git değil kuşu bir git valla. Stamina da dolmuyor ki oğlum.
Kanka bu öbür tarafa kaçtı.
Susuzluk da vuruyor. Kanka dur kaçmasın.
Geri çekilek.
Öldüm.
Bravo.
95 lira vermiş oğlum bu. Ben nerede doğayım?
Kanka gene aynı yerde doğabilirsin bence. En son gel yapıp aha şerefsiz geliyor.
Çektiğim kuşu ya. Zaten bir genelde. Ok yap ağacı at. Ağzına tüküreyim vuramadım.
Al yarısını böldüm.
Bu da önceden şey oluyordu. Hop bir. Gel. Gel. Ağzına tüküreyim.
Kolsuz. <laughs>
Vurdum.
Oğlum.
Bilmiyorum, birinciliği rahatsızlıkta ya. Ben şeyim. Elemanın adı neydi unuttum ben.
2 hours later.
5x sunucuda bence canlar da normal bir gelmedi bana.
6 hours later.
Oluyordu önceden.
Aha öyle.
Öldü işte 82. Çok bakalım 137 hayvan.
Çök. Çök Esma çök.
Bir bok vermedi.
<laughs>
Hemen bir ev yapalım bak. Ev yapmak çok önemli. Direkt bir kurulumu sağlamak lazım.
Beklediğimden daha zevkli oldu 5x. Yani beklediğimden daha zevkli.
5x güzel. Hayvanlar da zorluyor çünkü. Evi kuracağımız yer seçiyorum, hemen gidelim o zaman. Ya da buraya mı kuruluyoruz? Bir yere çökelim. Gökteki şeyin rengi çok güzel uçan kuşun. Şey mavisi ne? O kadar çok şey var ki oku bulmakta zorlanıyor bak. Kötü yanı bu. Malzeme bolluğuna bayılıyorum ama. Okey.
Kuş da aldı.
Vay canına!
Farkındayım.
Yani durduğun yerde seviye kasıyorsun.
Bu arada paraşüt bayıltıcı ok açıldı bende. Kürk falan çıktı. Demir kazma falan ocak mocak demiri çıktı.
<laughs> Güzel.
Demir yaptırı geçeriz. Atıyorum. Ne istemişti? Leaf.
Leaf, odun, saman. Samana çok gerek yok.
Tamam, hepsinden bir tane var.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Biz bunun için aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya.
Ben de onun yok diye. Kanka taş duvar yapalım mı? <laughs> Ben taş canına geçtim.
Yes.
Taş yapak sağlam olsun.
Kanka o kadar malzeme kastık.
Kasılır ne olacak? Ben de yardım ederim.
Yok.
Ben daha hiç kasmadım.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Yok.
25 seviyeyim. Bakayım ne gelmiş. Bak yine atladım.
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Nasıl olabilir böyle bir şey? Neyse neyse. Tamam.
Nereye yapalım? Şöyle. Şurası bayağı açık alan gibi aslında. Buraya.
Okey.
Hem böyle denizden de görünmez. Şöyle yapıyorum. Bayağı da geniş oluyormuş ha 5'e 5.
5 3 3.
Şimdi duvar için kasacağım.
Sonra kalsın tamam.
Odun kas, saman kas ya da taş, duvarları taş yapabiliriz istersen.
Bize şey mi yapsam?
Duvarları taş yapan mı?
Kürk yapabilir miyim? Olur. Mantıklı.
Kabilemize katılmak isteyenler yorumlar.
Bu yerlerden seçiyoruz.
Sego Sego. Sego diyeceğim ben buna.
Demiş dinozor kapısı. Dinozor alabiliriz artık. Bak bana bakayım. Nasıl?
<laughs> Gülüşe bak. Kanka bizim evimize girdi bu.
Korktum oğlum. Düşman zannettim. Vay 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 vay.
Aman oğlum bunlar. Ters koymuyorsun değil mi sen bunları?
Ne ters bok. Tersi düzü mü var bunun?
Tahtalar içeride mi oluyor? Evet, tahtalar içeride mi dışarıda mı? Bak dış yüzey, iç yüzey farklı.
Dışarıdan
Bunun ters düzü var. Umarım doğrudur.
ne fark eder Berat? Dışarıdan sence şu tahta görünümler daha mı güzel dururdu?
Bilmiyorum.
Bence durmazdı.
Kararsızım. Çimenlerin üstüne koymuşsun. Bak şu çimenleri kesmemiz lazım.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Narkotik yapacağım. Uğraştırıcı bir şey bu ya. Infections.
Odun kas, taş kas.
Of ya, ben de başka bir şey yapıyordum.
Ne yapıyordun?
Yavşak. Oç geldi.
Odun eksik yani.
Bak.
Kanka bende 9 ok var. 10 ok var pardon. Hepsini kullanacağım senin için. Yanlışlıkla diğerini vurma da kanka.
Yap.
Güzel.
Yine şey yaptım, Allah kahretsin. Kanka neye basayım? Camman dayanıklı uç. Ebesin ki.
Kanka evin içine şöyle.
Zıkkım mızrağı eğer balista o telli narkotik tuzağı. Metal dikenli set. Kanka bak bu set korumada çok önemli.
Allah Allah ya.
Evet.
Ama bu şey ne? Telli narkotik tuzağı ve zehirli tuz oluşumu için kullanılmış ancak zarar.
Demir set.
2 hours later.
Yani ne yapalım lazım? Zıkkım mızrağı fırlatmak için üzerine
6 hours later.
Kanka balista çıktı. Bunda ne yapacağız? Şey yapacağız. Bayıltacağız değil mi hayvanları? Yakalayacağız.
Yok.
Bunların hepsi gavur ya.
Berat tam olarak kaç seviyeyim biliyor musun?
Kaç.
31 değil.
Oha. Ağaç keserek mi yaptın?
Bilmiyorum. <laughs>
Planımıza birini arıyoruz. Özellikle aradığımız kişi dişi olacak. Sebebi ise kadın hakları ve kadını topluma kazandırma çalışmalarıyla dişi aday arıyoruz. Başvurularınızı bekliyoruz. Evet. Başvurularınızı bekliyoruz hanımlar.
Ben buraları kesiyorum.
Kadın gücü için. Kesme lan, niye kesiyor? Çok güzel başvuru yaptırıyoruz işte, niye?
Kadın izleyenimiz olacak mı? Çok merak ediyorum.
Ne?
Kadın izleyenimiz olursa gelir Berat. Ama o da olursa belki.
Kanka sen bir yayında ol bakalım bir. Belli olmaz şimdi.
Berat için yorumlarda lütfen kendinizi gösterin hanımlar.
Evet.
Başarabilirsiniz. Kadın gücüne inanıyorum.
Kendisi Kadın Hakları Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin başkanı.
Aynen öyle. Aynı zamanda psikoloji konusunda çok ileri düzey bilgilere sahibim. Buraya gelip bizlere katılarak bireysel terapi, dertleşme, her şey yapabiliriz.
Paketimizi alabilirsiniz. <laughs> Eğitim paketimizi alabilirsiniz aşağıdaki linkten.
Ne? Ne? Aynen öyle. Evet. Her türlü yardım bulunur. Hayrına, sevabına, karşılıksız.
Seansı 1000 TL. Ne oldu lan? Hapşurdun mu?
Hapşurdum.
Çok yaşa.
Okay, hep beraber. Aa, boğazım acıdı. Brunto'ya öyle bir vurmuşlar ya kıpkırmızı. Ben gidip şunu keseyim. Ulan ne vurdu bu kadar oğlum, ölüyor bu. Kanka ikisi birden saldırıyor, çiftmiş. Aa, okum da kırıldı.
5 tane yap.
Şimdi bu sevgilisi. Kanka eve getiriyor.
Aferin. Kabilemden atıyorum seni.
Elini indir, hareket yapma.
Oh. Ya odun istiyordum. Bu arada bu kanlı değilmiş. Ben boşuna vurdum galiba. Rengi öyleymiş. Kanlı mı o? Kanlı mı o? Baksana be.
Kanlı değil la.
Üstü yeşil olan.
Rengi o.
Üstü yeşil olan.
Rengi o.
Neyse unuttular beni.
Kanlansa öyle düzenli bir şekilde kanlanmaz oğlum.
Ha, ne bileyim biz. Bilmiyor.
Ana Türkler var la.
Nerede mi?
Ne öldür falan diyor. Bu genel bir chat mi lan? Bu farklı haritadan mı bu?
Aa. Tamam, koordinatları verdim, buraya geliyorlar.
Aferin.
<laughs> Yapalım böyle bir şey. Götün yiyen gelsin. <laughs> Giydim mi? Altına da. Toksik.
Kadın Hakları Müdafaa Hukuk Cemiyeti Başkanı Türkiye Polis. Ben şekilde tanıttım.
Eyvallah. Bunlar bana gelmiyor da. Geldiler buraya, toplandılar ya. Neyse keseriz bunları. Ben yanlış meşale yapmışım ya.
Ben yanlış meşale yapmışım ya.
Hiçbir şey yapmadım vuruyor.
Bu ne lan?
25 seviye.
Oğlum büyük büyük baba güldü lan, ne oluyor?
Kim atladı lan? Bir seviye atladı onun için. Raptor'u sinir etmiş elemanı. Herkese yayıyor. Nasıl yapıyorsa. Bir mesaj yazalım. Hiç yazmasaydım ya. Çok itici yazdı. Aa bana diyor. Polis müsün? Polis. Ne diyeyim kanka?
Polis müsün? Kanka.
Kanka adam canlı bana dalıyor. Kanka. Kanka.
Ne o?
Kanka yardıma gel.
Ya kaç tane olacak? Burundi mi diyor?
Evet Bronco bu.
Ben uzaktan bir atıyorum.
Öleceğim. Yine tek. Öleceğim. Kırıldı kendimi, öleceğim.
Ok atıyorum 10 saat sonra gidiyor. 10 saat sonra geçmeye gidiyor ama vuruyorum.
Kanka 150 seviyeymiş bu.
Kanka atıyorum, sıkıntı yok. Bana geliyor. İyi bok yedik. Kanlı, kanlı bence bu ama.
Allah Allah ya.
Hızlı koşuyor gibi sanki ama.
Vay canına!
Kafadan vurunca daha çok hasar yiyor ama.
Gider.
Ağzına tüküreyim bir vurdu var ya. Araya başka bir tane girdi.
Dur bakalım taş.
Ha daha fazla hasar veriyor.
Geliyor.
Kanka canım bir. Ben kaçıyorum, uzaklaşıyorum.
Kanka. Ben de ok yaptım şu an. Kanka ikisi birden mi geliyor lan?
Evet.
Kanka ben şu anda eşya yaptığım için şey yapamıyorum, koşamıyorum.
Sana geliyor. Tamam ben aldım üstüme. İnşallah.
Alamadım.
Bana gelmiyor ben. Sen uzaklaş.
Kanka bu bizim elmaya saldırdı.
Okum baka girdi. Öldüm öldüm. Oha. Bunu atacağım. Sen kaç. Üretim durdur gerekirse. Kaçarken böyle uzaklaşıyorum ben şu parçadan.
Oha, o nasıl bir kırık kuyruk vurdu.
Çok fena vuruyorlar.
Kanka ben öldüm ya.
Benim canım yüksek. Tamam bana gelecek her şey.
Sinan abi. Yorum yok.
Yani öldüyse bulaşmıyor kalsın. Kanka biz demiştik ki biz bir saat kasılırız gideriz şey yaparız. Saat 11 10. Biz daha ev kuramadık.
<laughs>
Öyle oluyormuş.
Olmuyor mu şöyle? <laughs> Evet.
Sende neler var şu an ya?
Bakayım ben. Okuduktan sonra. Tabanca açık, top açık.
Tabanca ne istiyor?
5 odun 60 metal külçe 15 TL. Kolay.
Çok basit. Metal yok alırız. Kanka metal getir lan. Ocak kurur. Metal var la burada biz niye bir şey yapıyoruz ki? Ocak.
Ocak. Kanka ben yapıyorum.
Ne diyor? Ya yapıversen ocağı bir vur. Bak tabancaya geçiş.
Zaten sıradaki olay oydu.
Görüyor musun?
Oydu yani, artık onu yapmamız gerekiyor. Kanka şunları alalım.
Ama bu da bunun mermisi olacak şimdi. Bunun mermisi ne istiyor?
O da demir metal istiyor. Bakayım da.
Sıkıntı yok. Metal kasıyorum o zaman ben. Tamam tüfek ne istiyor? Onu savunma yaparız zaten.
Ama bayıltıcı şey yok.
Şu şeyin içine koyuyorum. Taş ve havanın elinin içine.
Onu yaptın mı sen? Ne yaptın lan?
Ben onun için uğraşıyorum. Narkotik topladım, narkotik yaptım, meyvesini topladım, balık yaptım, kıvılcım tozu yaptım.
3 saat. Ha. Tamam ben de atıyorum.
Benim amacım oydu.
Üzerimdeki etleri de atayım da çürüsünler.
At. Metal attım oraya bak. Onları... Aa dur metali şey atayım o zaman. Sen ocağa götüreyim dur.
Metali ver bana, evet. Ben aldım.
Üstümü boşaltayım. Chest yapsana bir de.
Tamam. Büyük chest yapacağım. İki tane yapabiliyormuşum şimdi, iki tane yapıyorum.
Taş çokmuş bende taş.
Düzen yapıyor. Bak şimdi her şeyi karıştırırsak çok tasarlı değiller.
Ben atayım sen düzeni kur. Düzeni kurunca ayırırız. Seviye atladım.
Oha oğlum.
Ne?
Stiklenme mantığı da bozulmuş oyuna.
Steklenme 3000 <laughs> tane kadar gidiyor gördüm. Tamam basit tabancayı bende geldi.
Taşı ver.
Barut onun istiyorum.
Taşlar şöyle olsun kanka. İpleri ver. Ve el yalnız.
Oo.
Odun taşlar burada olsun.
Kendimize bir set çıkıyor.
Burada da lif ve meyve şeyler olsun. Hani böyle onlardan çıkanlar olsun. Lifleri başa koyalım.
Sen o musun içeride boşa başka bir mi?
Benim. Kanka yok lan, o ben değilim o. Oğlum eve girdi.
Allah. Sağlık olsun.
Oğlum kuş içeri girdi ama.
Kapat bakayım.
Oğlum içeri girdi.
Kalsın. Kalsın içeride.
Kanka kapıları kapat gel.
Bir tane var üstünde şu an. İyi mi?
İyi.
Bence olduğumuz yerde kasıyorsun mesela güzel yani. İstiyorsan sen aşağıya geç. Ben sana buradan metalleri kutuyla atayım. Aşağı inmekle uğraşmayayım.
Olur.
Üstüm ağırlaştı. 420 kilo taşıyorum. 420 metal var. Tepedeyim bak gel bana.
Sen tam olarak neredesin?
Dağ tepesindeyim ben.
Hangi tarafında yani mesela?
Deniz kenarı
Allah Allah ya.
böyle.
Kanka zaten deniz kenarına bak yani. Kanka o yalnız kanka o arada kalırsa sıkıntı.
Sen şimdi beni buradan alır olursa atlarım ben de aşağı. Atıyorum yuvarlanıyorsan tamam mı bak. Hadi tut bunu.
Tamam.
420 tane metal var. Uzağa doğru sektirerekten attım.
Gönder gelsin. Muslera, Muslera dikkatli Muslera.
Geliyor.
Nerede lan bu?
Ağzına tüküreyim. Ben atlıyorum. <laughs> Alır.
Nerede lan?
Gitmek zorundayım. Kanka oraya düşmedi. O bir tık yukarıda. Ha olabilir misin oradan? Çık onun üstüne. Çık oraya.
Yok daha fazla çıkamıyorum.
İşaret atamıyor muyum?
Yok daha fazla çıkmıyor kanka.
Tam o üstündeki kayaya düştü. O üstündeki yere düştü.
Tam çık. Daha fazla çıkmıyor.
Olmayı dene.
Anam.
Oradan aynen dön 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 dön. Sağ üstüne doğru çık oradan.
Öldüm kanka.
Oğlum. Tamam. Ben almak zorundayım onu.
<laughs>
420 tane var onda. Emek.
Bu oyunun kitlesi artmalı arkadaşlar.
Beslekleri. Oo, çok malzeme var. Ne yapayım ben? Keşke hayvanlar taşıyabiliriz de.
Kanka ananı karno gelmiş kanka, karno gelmiş buraya.
Yapacak bir şey yok.
Kanka acil tüfekle.
Tüfeği yap Burak. Çatıdan vurulur.
Ana karnı ölmüş.
O şal etlerini.
Baltayla mı daha çok şey oluyor ya? Çıkma ihtimali vardı çiğ. Gerçi çürür muhtemelen.
Fazla mı evde? Yok orada kuş alırız. Öyle değil mi?
Aa çürür doğru.
Kaç tane verdi?
20.
Oha kuş evcilleştirsene sen oradan bir tane güzel.
Kanka bayıltıcı yapmam lazım.
Hazırda bulunsun. Narkotik var orada. Sen böyle yok yap onu.
16 tane var.
Ağzına tüküreyim. Buraya biri mi yerleşmiş? Sıkıntı. 400 metalim var.
Ben bakayım kuş bak bakayım.
Ben geri dönüyorum.
Gireyim şuna.
Dur. Geri dönüyorum. Çok OP burası. Burada bir sürü kaya var. Metal kayası. Bulunduğum yerde.
Ana kuşumuz kalmış ya.
Mağara içi.
Şu ileride var.
Ben sana tekrar açsam olur mu metal?
Kaç seviye? Olur da şu an olmaz. 20 seviye. Birinci seviye 2 diyorum böyle.
Yeni. 20.
55. Bayıl artık. Hızlı bayıldım.
Uzak mesafe ya.
Hızlı bayıldım. Fena. Kanka birinci düştüğü anda ben buna ok atacağım. Şey yapma ya, baygınlığı artsın diye. Eğer ama muhtemelen gerek kalmaz.
6 hours later.
Neyse gitti ama tehlikeli o.
İstersen aa bak oldu.
Evcilleşti mi?
Evet.
Bir şey soracağım. Buruntular ne işe yarıyordu? Ev yapıyor değil mi üstüne?
Bir şey ev yapıyorsun. Başka bilmiyorum.
Evcilleştirsek mi var? Çiğ et çok fazla çiğ et boşa gitmesin. Zamanımız varsa direkt bir şey evcilleştirek bence. Bakayım bir şuna. Oha. Neler var bunda?
Bir şey yok. Et var.
Yok demiyorum. Özellikleri neler bunun?
Tam uçuyor. Dalış böyle bir dalış yaparak saldırı şekli var.
Ha onu demiyor. Yani hızlı ağırlığı şey kaç canı.
Bir özelliği yok. Canı mı? Canı 680, ağırlığı 140, yemeği 308, 308.
Bakıyorum. Sağlığı güzel. Dayanıklılık E.
Dayanıklı.
Ağırlık az. Arttırmak lazım bunları. Bunların çoğu gitmiş geldi.
Ya bak. Saldır lan şuna.
Sıkmalı mıyım?
Sıkma boş sıkma. Birinci olur.
İsmi çok mistik oldu yalnız. Kanka tüfek yapsak ne olacak? Kitin lazım bunun yerine.
Evet, acil tüfek lazım bize. Bakayım. Tüfek ne istiyordu? Malzemeleri var bizde ama.
Yaparsın kanka.
Silahlar. Ateşli. Pompalı var. Tabanca var. Pistol.
Kanka yapabiliyorsun.
Tam tüfeğe bakalım bak.
Tüfek yapabiliyorsun.
Yapayım mı?
Yap.
Yapayım bir tane.
Yap bir tane.
Mermisi ne bunun? Kendi yaptın mı sen?
Basit basit, yok ben kendim yapmadım.
Sana da yapıyorum.
Basit tüfek mermisi onun şeyi.
Yapayım sana o zaman.
Ama yetmez ki, 95 demirin daha yok.
Ne bileyim.
95 demire ihtiyacım var ya. Oğlum bu karno ölüp duruyor mu lan?
Aha.
Alıyorum bu karnoyu da.
Tamam, metal külçemiz var. 362 tane.
Vermedi bu defa.
Var mı bizde bu?
Vatos. Tamam.
Metal külçe harcayacağız.
Oo, ağırlığı fena arttı. 311 yaptım ağırlığını. <laughs> Bu 5x oluyor, bunları da etkiliyor Berat. Hayvan gibi artıyor şeyleri. <laughs> Değerleri. Şurada umarım şu sürüngenlerden vardır. Nereden bulacağız ya? Trikolo'yu keseceğiz son çare de ondan da. Gerçi demir baltamız var. Bayağı çıkar gerçi. Bu tüfek benim mi la?
Senin.
Oo, güzel benim. Ama mermisi olmadığı sürece bir işime yaramaz. O yüzden yolda tutacağım.
Yok var var.
Dalıyorum bak Triko'ya.
Dur ben nerede?
Dalıyorum. Evin orada da varmış bir tane.
Nerede? Oo, bayağı yavaşlı oldu be. Atıyorum ben de sana. Ne yaptın oğlum? Oha 196 ne oğlum? Gördün mü burada hasarı?
Gördüm.
Kafasına sıkacağım bir tane, bekle. Kafasından çok az gidiyor bu arada. Benden alsana bunu.
Dur.
Benden al bu.
Tüfeği alıp geliyorum. Oha.
Kanka bu kafadan yemiyor ama vücuttan çok iyi.
Şey nerede tüfek? Ama şey.
Ne? Mermi mi? Atacağım.
Dur be. Ne alıyorum?
Ha.
Hadi gel. Keratin. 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 Olmuyor. Çıkmadı.
Yarısını verdim. Attım sana.
Sana mı geldi? Ha.
Bayağı dedim. Sana yani. Bir saniye.
Gel gel şunu da öldürelim.
Ama harcamıyorum.
Şöyle indirelim.
Bence mermi harcayabiliriz onu. Mermi zorluk değil.
Tamam oğlum. Taş okla alırız bunu.
Güzel
Oğlum 8 vuruyor taş ok. Bunun zırhı daha güçlü.
Böyle bir şey. Yok arkadaşlar.
Evin etrafında çeviriyoruz. Oğlum oraya vurma. Oha. Yani bu şeyle mi çıkıyordu?
Böyle
Bakayım. Bakayım bir de bununla bakayım. Gelmedi.
ne verdi?
Hiçbir şey vermedi. Bugünlük bu kadar o zaman ha.
Evet.
Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Devamı gelecek bu serinin diye umuyorum. O halde hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Bunun için aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Ayıp ya.